Herkese merhaba. Bugün sizlerle cüzdanınızı, anahtarlarınızı ve bunun gibi küçük araç gereçleri kaybetmenize tamamen engel olacak çok pratik olduğunu düşündüğüm bir ürünü inceleyeceğiz. Ürünlere hemen geçmeden önce iki şey söylemek istiyorum. Birincisi, kanala yeni kişiler geldi. Hoş geldiniz. İkinci söyleyeceğim şey, eğer sadece başlıktaki ürünü görmek için geldiyseniz bu dakikaya gidebilirsiniz. Bunları yapmadan önce iki paket daha açmak istiyorum. Bugün kullanacağımız bıçak kendi yaptığım bir bıçak. Normalde çok güzel büyük bir video çekecektim ama arkadaşımın işi çıktığı için onu şu anlık çekemiyorum. Bakalım eğer birkaç gün içinde müsait olursa onunla çekeceğiz. Olmazsa tek çekeceğim. İlk ürünümüzü açabiliriz. Bu çok basit ve bulabildiğim en ucuz USB'den micro SD kart okuyucu. Malzeme kalitesi de bayağı kötü. Bakarsanız USB'nin yamukluğunu görebilirsiniz. Piyasada 200-300 TL'ye kadar vardı. Ben de gittim 50 liralık aldım. Özellik olarak tek özelliği USB Type 3 olması. Yani bunun mavi olduğundan anlıyoruz. Bir de üstünde yazıyor. Bir de SD kartla micro SD kart takılması. Başka da hiçbir özelliği yok. O yüzden bu ürünü hızlıca geçebiliriz. Şimdi gelelim ikinci ürüne. İkinci ürün benim en merak ettiğim şeylerden biri. Bu merino yününden boyunluk. Normalde bir tane boyunluğum vardı, onu kaybettim. Almışken de bu merino kumaşları bayağıdır merak ediyordum. Çünkü bunlar havayı geçirmede, terletmemede çok daha iyi olduğu iddia ediliyor internette. Burada da yazıyor zaten terletmez, kaşındırmaz diye ve galiba bunlar üreticileri hani bu kadar detaylı anlattıklarına göre. Toz oldu buraya. Galiba yeni diye böyle kokuyor. İğrenç. Scooter sürerken normal maskenin üstüne takabilirim. Sıradan bir boyunluk. Sadece aşırı esnek. Bir de merino yünü ne işe yaradığını bilmiyorum. Şimdi geçelim herkesin beklediği ürüne. Bu markanın adı Baseus diye yazılıyor. Ben bunu Beyzas falan gibi bir okunuşu var sanıyordum. Daha havalı düşünüyordum. Baseus'muş okunuşu. Ama herhangi bir şekilde yanlıştır diye rezil olacaksam bile klasik bir Türk gibi rezil olmayı tercih ederim. O yüzden bunu video boyunca Baseus diye okuyacağım. Buna 100 lira verdim. 100 lira verince insan daha güzel bir şey bekliyor. Ama kutusu minicikmiş. Çok küçük.
Bu normalde videolarda, fotoğraflarda çok daha büyük görünüyordu. Ben bunun ne kadar küçük olduğunu size göstermem lazım. Bu arada küçük olması avantaj yani, beğenmediğimden değil. Burada 1 lira var. Burada da incelediğimiz ürün neredeyse hani 1 lira, 1,5 1 lira uzunluğunda. Onunla aynı genişlikte ve 2 1 lira kalınlığında da diyebiliriz. Peki bu cihazın özellikleri neler? Evet, az önce kutu açılışından beri bir yarım saat geçti. Hem ürünü iyice inceleyip özelliklerini öğrenme fırsatı buldum. Hem de nasıl kullanacağımı da öğrendim. Şimdi gelelim ürünün özelliklerine. Bu Bluetooth'la çalışan bir cihaz. Amacı da şu. Bunu bir anahtarlığa taktığınızda ya da cüzdanınıza taktığınızda telefondan uygulamayı açıp ne zaman bildirim gönderirseniz bu sesli bir şekilde çalmaya çalışıyor. Aynı şekilde buradan da iki kere tıkladığınızda telefonunuz çalmaya çalışıyor. Yani anahtarınızı da kaybetmiyorsunuz, telefonunuzu da kaybetmiyorsunuz. İkisi için de faydalı ve görebildiğiniz gibi aşırı küçük. Bu hani boyutunun yanında hafifliği neredeyse yok bile. Şu yanındaki ipi çıkarırsan muhtemelen hani ip de bunun kadar ağırdır. İçinde bir batarya var. Bataryası 6 ay gidebiliyor. Ve bu bataryayı değişebiliyorsunuz. Bunun diğer modeline göre bunun avantajı bataryayı değişebilmeniz. Çünkü öbür türlü 6 ayda bir fiyatı 100 lira ve hani 100 lira verdiniz, bunu çöpe atıp yenisini almanız gerekiyor. Bana değişebilir bataryalı olması daha iyi gelmişti. Daha önceden Amerika'da Tile diye bir model var. Onu almayı düşünmüştüm. Sonradan o zamanlar bataryası değişmiyordu. Almaktan vazgeçmiştim. Çünkü hani sadece o dönemde kullanabileceğim bir şey olduğu için. Bunun ise bataryası çok kolay bir şekilde değişiyor. Zaten ürünün aslında üzerinde çok da bir şey yok. Üzerinde tek bir düğme var ve bu kapağı açtığınızda bataryasını görebiliyorsunuz. Bataryası da zaten her yerde bulabileceğiniz çok sık rastlanan bir batarya. Şimdi gelelim nasıl kullanıldığına. Ben bunu cüzdanım için aldım çünkü geçenlerde cüzdanımı 3 gün kaybetmiştim. Gerçekten çok zor bulmuştum ve o dönemde sıkıntı çekmiştim. Cüzdanımı bulduğum gün bunu sipariş ettim bir daha onu yaşamamak için. Ben cüzdanımda kullanacağım ama anahtarlığa da takmak oldukça basit. Hani çok kolay bir şekilde anlayabilirsiniz nasıl takıldığını. Buradan anahtarlığa takıyorsunuz ve anahtarlığınızda taşıyorsunuz. Bunu örneğin ben cüzdanımın burasına atıyorum. Biraz da bastırırsam iyice sıkışır. Diyelim ki ben cüzdanımı kaybettim ve bulamıyorum. Hemen bunun uygulamasını açıyorum. Uygulamanın Apple Store'daki amblemi ne yazık ki Çince ama indirdiğinizde normal Baseus Smart diye görebilirsiniz. Burada cihazlarınız var. Birden fazla ekleyebiliyorsunuz. Ben bunu cüzdan diye kaydediyorum. Sonradan bunu bulmak istediğimde tek yapmam gereken buradaki Find'a tıklamak ve buna tıkladığımda Görebildiğiniz gibi çok sesli bir şekilde ötebiliyor. Ben gerçekten bu boyutta bu kadar sesli ötmesine şaşırdım. Ve hani ufak bir böyle bir yastığın altına sıkıştırdım. Acaba sesi geliyor mu diye. Gerçekten aşırı kolay bir şekilde bulabiliyorsunuz. Aynı şekilde bundan çift tıklayarak telefonunuza bildirim göndererek telefonu da bulabiliyorsunuz. Ama ben bu özelliği kullanmayacağım. Bunun nedeni uygulamanın Çin yapımı bir uygulama olması. Ben de bu yüzden uygulamayı sadece uygulamanın konumumu erişmesine sadece uygulama açıkken olmasına izin verdim. Hani şimdi çift tıklarsam telefondan bildirim geliyor ama ben bunu kapattığımda sadece Baseus is calling you diyor. Yani bildirim geliyor ama herhangi bir şekilde çalmıyor. Ama zaten telefonu bulmak o kadar da zor değil. Telefonumu sessizde bırakıyorum ve başkası arayıp telefonumu bulabilir başka telefonla. Şimdilik o özelliğe ihtiyacım yok. Daha önce söylediğim gibi cüzdanımda kalacak. Onun dışında söylemem gereken 100 lira gibi bir fiyatı var. Benim bu ürün hakkındaki tek dezavantaj olarak gördüğüm şey fiyatı. Eğer hani fiyatı 25 lira civarı olsaydı ya da hani 30 lira olsaydı belki 3 ya da 4 tane alıp bütün istediğim yerlere koyabilirdim. Bunlardan hani bir tanesini anahtarlığıma takabilirdim. Birini cüzdanıma koyabilirdim. Ya da birini ufak bir çantanız varsa ona koyabilirsiniz. Bu sayede hiçbirini kaybetmezsiniz. Ama fiyat 100 lira olunca sadece en önemli gördüğüm şeyi aldım. Yani o da sadece bir tane aldım cüzdan için. Onun dışında ürünün işe yaradığını düşünüyorum. Zaten biraz basit bir ürün. Normalde bu kadar basit şeyler incelemiyorum ama ilginç geldiği için incelemek istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.